Selam, hoş geldiniz Gümüş Akor kanalına. Bir Yeşilçam rüzgarı estireceğiz bugün. Seven Ne Yapmaz parçasını gitar ile tab olarak göstermeye çalışacağım. Ben bunu flütle seslendirmiştim ama çok fazla ilgi görmedi o video ki ben bu şarkıyı çok seviyorum. Diyorum ve şimdi parçanın genel trafiğine bakalım, sonra satır satır çalışalım. Öncelikle nota yazımız Musa Çetiner Hoca'ya ait, kendisine teşekkür ediyorum. www.gitaregitim.net sitesinden parçanın PDF'sini indirebilirsiniz. Ben hala öğrenemedim. Şimdi parçamız 2-5 satırlık. Şöyle bir şey var. İlk satır değil de ikinci satırda yani 16. ölçünün sonunda bir tekrar işareti var. Bu sizi en başa götürecek, tamam mı? Onun dışında da başka bir tekrar işareti var mı? Var. <laughs> Nerede biliyor musunuz? Dördüncü satırın ikinci ölçüsünde, yani 32. ölçü. Bu 32. ölçü sizi nereye götürüyor? Hemen söylüyorum. 17. ölçüye götürüyor, tamam mı? Yani ikinci satırın sondan 4 önceki ölçüsü. <laughs> Zaten şöyle iki nokta arasındakiler tekrar eder. Eğer sonunda bir iki nokta varsa, onun öncesinde başka bir iki nokta yoksa zaten o iki nokta sizi en başa götürüyor demektir. Artık bunları öğrendiğinizi düşünüyorum. Onun dışında başka tekrar işareti yok diyorum ve hadi bakalım ilk satırla başlayalım. İlk satırımız 10 ölçü. Öncelikle tüm satırın bonasını yapacağım. Ondan sonra 5 ölçü 5 ölçü çalışacağız, tamam mı? Hani uzun olduğuna bakmayın, zaten böyle bazı notalarda birleştirilmiş, kolay. 3 dörtlük bir eser. 1, 2, 3, 1, 2, 3, son 2, 3 diye başlayacağım. Neden? Çünkü vals ritminde. Hadi bakalım tüm satırın bonasını yapacağım. İçi dolu notalar bir vuruş, içi boş notalar iki vuruş, içi boş sağında nokta olan notalarda 3 vuruş. Tamam mı? Ona göre artık kafanıza oturtabilirsiniz. 1, 2, 3, son 2, 3. La, la, fa, fa, mi, re, re, do, re, do, do, si, la, si, la, la, do. O si 6 vuruş olacak. Umarım 6 vuruş yapmışımdır. Neden? Çünkü ikisi aynı nota olduğu için birleşmiş ve tek not olarak düşünüyoruz. Diyorum ve ilk 5 ölçüyü çalacağım öncelikle, yani la, la, fa, fa, mi, re, re, do, re, do. Bu kadar. Hadi bakalım neyle başlıyoruz? Kırıldı. Üçüncü tel, ikinci perdeyle başlıyoruz. Son, 2, 3. La, la, fa, fa, mi, re, re, do, re, do. Konuşmadan yapayım. Son, 2, 3.
Sonra do, si, la, si, la, la, do. O si, si bemol arkadaşlarım. Nerede biliyor musunuz o si bemol? Üçüncü tel, üçüncü tel, üçüncü perdede, tamam mı? Son 5 ölçü yani do, si, la, si, 2, 3, 4, 5, 6, la, la, do, 2, 3. Hadi bakalım tüm satırı yapalım. 1, 2, 3, son, 2, 3. İkinci satır. İkinci satırın hepsinin bonasını yapacağım. Ondan sonra bu tekrar işareti olan kısma kadar yapacağım. Sonra kalanını yapacağım. Hadi bakalım başlayalım hepsi. Son, 2, 3. Re, si, sol, la, la, do, si, la, la, mi, fa, sol, fa, fa, mi, mi. Şimdi ilk 6 ölçü ama şöyle bir şey var. İlk 6 ölçüdeki 5. ve 6. ölçü birleşik. Yani orada 6 vuruşluk la var. İkinci tel 3. perdeyle başlıyoruz. Re, re, si, sol yapacağız, tamam mı? Böyle de yapabilirsiniz. Alışana kadar buna da yapabilirsiniz. 1, 2, 3. 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Son 4 ölçü. Son, 2, 3. Mi, fa, sol, fa, fa, mi, mi, 2, 3. Tüm satırı çalacağım. Konuşmayacağım. İkinci satırın hepsi. Bununla başlıyoruz. İkinci tel, ikinci tel, ikinci tel, üçüncü perdeyle başlıyoruz. Son, 2, 3. 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3. Üçüncü satıra geldik. Üçüncü satırın hepsinin bonasını yapıyorum. Son, 2, 3. Re, re, do, mi, mi, re, do, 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 si, la, la, sol, sol, mi, re, do, la, sol, fa. Burada birinci tel altıncı perde var. Si bemol. O altıncı perdeyi anlayabilmek için altıncı perdenin şurasına falan böyle bir bant yapıştırabilirsiniz. Hani kurşun kalemle şöyle bir işaret yapabilirsiniz. Oradan kafanız karışmasın. Şimdi üçüncü satırın ilk 5 ölçüsünü çalacağım. İkinci tel üçüncü perdeyle başlıyoruz. Son, 2, 3. Re, re, do, mi, mi, re, do, 2, 3, 4, 5, 6, do, do. Konuşmadan yapayım. Son, ilk 5 ölçü. <laughs> Son, 2, 3. 2, 3, 4, 5, 6. Son 5 ölçü işte burada. Bunu serçe parmakla da alabilirsiniz. Yüzük parmağıyla da alabilirsiniz. Ben yüzük parmağıyla alıyorum. Daha kolay oluyor. Son 5 ölçü yani si, la, la, sol, sol. Orası yani. Hadi bakalım. Son, 2, 3. 1, 2, 3. Sonra dördüncü satırda o fa 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dördüncü satırın ilk iki ölçüsünü burada çalmış oldum. Tamam mı? 6 vuruşluk fa. Birinci tel, birinci perde. Dördüncü satırdayım. Gel öldür bu ömür böyle tükensin bölümünün hepsinin bonasını yapacağım. Dediğim gibi ilk iki ölçüyü iptal ediyoruz. Hadi bakalım bonasını yapalım. Son, 2, 3. La, la, fa, fa, mi, re, re, do, re, do, do, si, la, si. 6 vuruşluk si var. Neden? Çünkü hece bağı ile birleşmiş. 33 ve 39. ölçüler arasını çalıyorum. Yani 4. satırın son 7 ölçüsü. Son, 2, 3. 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Son satır. Son satırın hepsinin bonasını yapacağım. Ve son satırın hepsini gitarla çalacağım. Son, 2, 3. La, la, do, re, si, sol. La, la, do, si, la, la.
Ay, <laughs> altı vuruşu la ile bitiyor. Hadi bakalım hepsini çalalım. Üçüncü tel ikinci perde ile başlıyoruz. Son, 2, 3. La, la, do, re, si, sol, 2, 3. La, la, do, si, la, la, 2, 3, 4, 5, 6. Evet, Seven Ne Yapmaz parçamız gitarda tab olarak yani solo olarak bu şekilde çalınıyor. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer isterseniz ilerleyen zamanlarda bu güzel parçanın ritimle de nasıl çalındığını gösterebilirim. Tabii ki isterseniz. Ben isterim aslında. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum gerçekten ama yorumlarınız benim için çok kıymetli. Umarım bana destek olmak için daha çok yorum yaparsınız. O zaman diğer derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.